İşte bu Allah'ı tanımak en başta gelen vazifemiz. Onun için de öğretirken muallim önce bundan başlıyor. Allah'ı tanı. Rabbin ne kadar yüce. Hani şimdi biz nefsimizi tanıyacağız dedik ya Allah'ı tanımak için. Tabii ilk etapta Rabbimizin yüceliğinden biraz bize anlatırlar. Neden? O yüce zatı tanıma iştiyakı kalbimize düşsün diye. Düştükten sonra derler ki hakkıyla tanımak istiyor musun? Evet. O zaman önce kendini tanıyacaksın. Allah açacak Subhanahu ve Teala. İşte o haseble Lokman Hakim, hikmetle konuşanların sultanlarından bir tanesi o ki artık ismine yapışmış Hakim ismi. <laughs> Lokman demiyoruz, Lokman Hakim diyoruz. Yani sözü şimdi bizim insanlarımız Lokman Hakim deyince hemen tıp anlıyorlar da. <laughs> Aslında Lokman Hakim her konuda hakimdi yani. Onun için Allah dikkat ederseniz Lokman Hakim Hazretlerinin tıp hakkında söylediklerini değil de diğer noktadaki hikmetli sözlerini bize naklediyor. Şimdi oğluna dedi ki daha önceki sohbetlerimizde anlattık. Ne demişti oğluna? Oğlum Allah'a şirk koşma. Bunu söyledi. Sonra Rabbimiz anne babaya itaatin önemini söyledi. Sonra Allah'ın azametini anlatmak için oğluna şöyle söylüyor Lokman Hakim Hazretleri. Ya buneyye, estağfirullah bismillah. İn teku mithqale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı yeti bihallah. Bak müthiş bir anlatım bu ya. Ey canım evladım, canım yavrum. İn teku mithqale habbe. Bir diyor hardalın tanesi. Bir hardal tanesi. Tohumu. Minnacık yani. Yani bırak bu binaları, bu dağları, bu ağaçları. Yeryüzünde bir kayanın üstünde, gökte veya yerde bir hardal tanesi bile görsen onu oraya koyan, onu yaratan Allah'tır. Subhanahu ve Teala. Bir hardal tanesi bile düşünebiliyor musunuz? Biz hayatımızda acaba şunu Allah bize yapacak mı, bunu yapmayacak mı? Öyle bir şek ve şüphe içerisine giriyoruz ki sanki Allah onu yaratmaya kadir değilmiş gibi bir hale geliyoruz yani Allah muhafaza buyursun. Bir hardal tanesi görsen, bir sahra, bir de biliyor musunuz? Biz şimdi bu alemi görüyoruz ya hani, bu alemde daha bildiklerimiz bilmediklerimizden çok çok fazla. Yerin bilmem kaç kilometre altına gidebildi. Daha aşağı gidemediler. Denizde keza öyle. Göklerde, göklerin ardında neler var? Bilgimiz çok kısıtlı orada yani. Durum böyleyken elimizde olan neler varsa diyor ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala senin gördüklerin içerisinde bir hardal tanesi. Onu da ben yarattım. Hepsi benim ilmim dairesi içerisinde. Onun için Bir şey isteyeceksen benden isteyeceksin. Hepsi benim takdirimde yani. Şimdi sizin elinizde bir sürü aletler varken teleskoplar var, yerin altını araştırıyor, denizin altını araştırıyor, deniz altına bilmem denizaltı sokuyor, onu yapıyor, bunu yapıyor ve asırlardır bunları araştırıyorsunuz. 1450 sene önce Resul-i Ekrem dedi ki diyor sallallahu aleyhi ve sellem, bu yeryüzü bir balığın üzerindedir. Dikkat edin. Manası tam anlaşılmamış hadislerden bunlar. O balık suyun içindedir. O su bir taşın üzerindedir. O taş bir meleğin sırtındadır. O melek bir kayanın üzerindedir dedi sürekli. Allah'ın dediği bir kayanın üzerinde hardal tanesi diye görsen dediği o kaya o kayadır diyor. Yerin bilmem kaç kat altı. Artık bu dünyada mı yoksa uzay düzenindeki yörüngelerin ismi mi, dizaynın ismi mi Allah biliyor subhanahu ve teala. Daha bugünkü araştırmalar Efendimizin anlattığı bu hadisi şerifleri tam bulamadı. Bu ayetin sebebi nuzulünde Allah yerin içindeki karıncayı bilir mi diye söylemiş de evladı onun üzerine böyle söylemiş. Bizim konuştuklarımızı duyar mı? Rabbimiz Subhanahu ve Teala biz acıktık ondan istesek bizi duyar mı dediği vakitte bir hardal tanesi bile görsen bir kayanın üzerinde ister gökte ister yerde ye'ti bihallah, onu Allah getirir oraya koyar. Subhanahu ve Teala. Bu öyle bir azametli bir ayet ki yani biz hani gaflete dalıp kapılıyoruz gidiyoruz. Unutuyoruz Rabbimizin yüceliğini. Önüme gelen bir tozu bile Allah getiriyorsa ben neyden şekke düşüyorum, neyden şüpheye düşüyorum yani? Neyden sıkıntıya düşüyorum? Her önümüze gelende bize bir ders var. Her önümüze gelende alınacak ibret var. Onun için kalbini Allah'a dön. Ne gelirse gelsin Allah'tan geliyor bil. Hazreti Ömer demiş ki radıyallahu teala anh, sabah uyandım, önüme çirkin gelmiş veyahut da güzel gelmiş benim için önemli değildir diyor. Çünkü bilemem ki çirkin gördüğüm acaba bana hayır mı olacak? Güzel gördüğüm şer mi olacak? Allah biliyor. Ben sonuna bakarım. Sonunda bana ne doğacak ya? İnsan Allah'la olduğu zaman kalbi başına ne gelirse gelsin bereket oluyor. Ne olursa olsun. Hatta İbn Ata İskender Hazretleri Hikayemi Atayesinde diyor ki Allah diyor neden insanlarla sana bela gönderiyor biliyor musun? Etrafındakilerle, hanımla sıkıntı yaşıyorsun, çocukla sıkıntı yaşıyorsun, akrabayla sıkıntı yaşıyorsun. Neden? Diyor ki dünyaya meyletme diye. Senin işin burası değil, buradakilerle de değil. Senin işin Allah'la subhanahu ve teala. Allah seni buraya onu tanı diye, ona yakın ol, ona kaç diye gönderdi. Hanımınla çok güzel geçinsen, ailenle çok güzel geçinsen, dünyaya, kendini tabii terbiye etmeden önceyi söylüyorum bunlar. Dervişliğin ilk etaplarında yani. Dünyaya meylin çoğalacak. Dünyaya meyli çoğalan adam melekuta dönmez kalbini. Allah'a dönmez kalbini bu sefer. Şimdi düşün, çok harika zengindin, iflas ettin. Çok harika bir kadınla evlenecektin, bıraktı seni gitti. Çocuklarla harika yaşayacaktın, uzaklaştı gitti. Ama bunun neticesinde nereye erdin?
Hak Subhanahu ve Teala seni tuttu. Kendine seçti. Senin kalbine konuşmaya başladı. Sen buna ermeyi bütün dünyaları ödesen alamazsın. Allah senden ufacık şeylerle senin aklını bulandırmamak için. Daha 2 gün önceki müzekki nüfus dersimizde geçti. Dediler ki halvete girdiği zaman dervişe la ilahe illallah zikri verilir. Dışarıya çıksa namazda sağa sola bakmasın, cumayı kılsın hemen halvethanesine geri dönsün. Hiçbir şeyle meşgul olmasın. Kur'an-ı Kerim dahi okutturmazlar diyor. Sade la ilahe illallah. Neden? Her şeyi sileceksin, sadece Allah'a döneceksin. Subhanahu ve Teala. Her şeyi kaldıracaksın. Düşünsene bakın evliyalar aileyi bırak. Arkadaşı şunu bunu bırak. Bütün sahip olduklarını bırakıp dar bir odaya girmiş halvet için. Halvethanenin diyor adeti odur ki ayağa kalktığın zaman şöyle bir karış uzun şey olmasın burası. Tavan. Bir ayağa kalkacak ki namaz kılacak ki orada namaz kılarsa işte nafile falan. Tamam mı? Sünnet-i müekkedeleri kıl diyor orada. Gayri müekkedeleri de bırak. Hep la ilahe illallah'la meşgul ol yani. Halvethanede. Hikmetlerini anlattı tabii orada mübarekler. Derdimiz o. Dilimiz de kalbimiz de Hak Sübhanahu ve Teala ile beraber olsun. Her şeyi bırak gitsin. Allah ile olmaktan daha kıymetli hiçbir şey yok. Subhanahu ve Teala. Aklındaki düşünceleri de bırak gitsin. Allah'ın takdirinden, senin için murad ettiğinden daha kıymetlisi de yok. Biz hayaller kuruyoruz. Hani iyilikler, şunlar bunlar bak olmuyor. Allah takdir etmediği zaman, izin vermediği zaman olmaz. Olmadığı zaman üzülmeyeceksin. Diyeceksin ki ha demek ki böylesi daha iyi. Böylesi beni Allah'a daha hızlı götürür. Ondan iyi bir bilen mi var? Ondan hikmetli iş eden mi var? Yok. İşte bir tane düşün. Bir taneyi bile gördüysen onu ben koydum diyor Allah. Seni o kadar sarıyor yani bu ayeti kerime. Allah'ın bundan haberi yokmuş gibi nefsin sana, şeytan devamlı söylese de öyle bir şey yok. Bir tane bile görsen onu oraya ben koydum diyor. Subhanahu ve Teala. Yakınlığını, bizimle beraberliğini bize ifade etmek için. Onun için başımıza gelen neler varsa bereket bilmek lazım.